Ya kanka dur ya. Kustu lan. Iy, iy.
Kustu mu kanka?
Kustu ya.
<laughs>
Lan bu ne zaman geçiyor? Ölüyorum amına koyayım.
Ha, ileriden soldan dön bak, karşına biri çıkacak. <laughs>
Lan beni geçir amına koyayım. Kanka su döksene orospu çocuğu. Kusacak şimdi. Dur kusma kusma orospu. Kanka bu dakika başı kusuyor. Oğlum kusmanı da hocadı oğlum, çok iyi oynuyorum lan ben, bunun yetenek var ha.
Orada gel. Gel gel beni takip.
Tavuklu tavuklu geziyor ama.
<laughs> Kafaya bak. <laughs> Bir tane kertenkele.
Kanka geliyor hadi hızlı hızlı.
Kanka kusuyor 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 kusuyor. Attırıyor kanka.
Amına koydum bunun orospusu bak nasıl kusuyor. Kanka her yere kustu bu, ne yapacağız şimdi?
Mina Anzi.
Kanka geldi.
Orospu. Ananı sikeyim. Bekle hoca bak. Dur kusma. Oğlum oğlum. Kanka yarım. Lan durmuyor durmuyor. Kusma kusma. Aa!
Gel takip et beni. Şu an sen daha önemlisin. Senin son hakkın. Seni heal'layıp. Bak şu tuvaletin içinde bir kızı aldım.
Hı.
İşte o kızı siktim. O yüzden aldım.
Salaksın sen neyse. Benim peşimde şu an. Sen kaç amına koyayım.
Kanka zombiye öldüm.
Ha nasıl vuruyor kanka ya?
Ya kapalı map'te Allah gibi bu katil ya.
Şansa mı geliyorum hep?
Evet. Önüne çıkacak. <laughs>
Ya hey hey ya kanka bu ne ya? E bizim takım ne yapıyor? Bu nasıl oyun iş ya?
Kanka bizim takım kancada. <laughs>
Aa, bir tane chest'te ne yapsak? Şey ya. Bir tane özellik var. Şey oluyor. Sen uçabiliyorsun ama
Hangi orospu evladı düşürdü dying light?
Benim düşürdüğümü kırdı. Bakın bir tane kaldı can. Şimdi bu orospunun çocuğu nerede? Kan koş koş. Noob musun sen?
Ne diyorsun orası şey?
Trapleri gözükmüyor mu?
Bu yüzden kanka. İyi bir trapper amına koyayım oynatma. Bak böyle.
Sena Kayitani. Ya of, sizi kurtarmaya geliyorum. Allah'ın noobları. Dur şimdi yere bakıyorum. Traplere bakıyorum. Oğlum Sena'yı bırak orospunun çocuğu. Aşkımı bırak lan. O kız benim oğlum. O insana ben bunu ekleyebiliyor muyum? Gördü ki amına koyduğumun çocuğu. Gördün mü? Hadi yürü bakayım o aşkım benim. Hadi uza. Uza uza. Ya hadi bir CSGO orospu çocuğu ya hadi. Camp atıyor aşkıma. Kız öldürme kendini canım benim. Dur dur. Dur dur kurtaracağım seni. Amına koyduğumun kızı ölüyordun ha. Seni kurtarayım. Bilerek ölüyor amına koyduğumun orospusu ya. Kurtarmasaydım keşke ya. Gel lan buraya. Oğlum siz salak mısınız ya? Herkes trollüyor bugün. Yeter be Batunay.
Yarım saattir şey yapıyorum amına koyayım.
Tamam geleceğim seni kurtarmaya. Aa senin amını götünü sikeyim ben. Lan bu Freddy Killer lan. Ne haber?
Ha Michael Myers amına koyayım ne Freddy Killer.
Orospu'nun çocuğu ya. Bırakır dedim öyle izliyordu beni.
Ha izlemesinin nedeni ne biliyor musun? Seni izledikçe güçleniyor amına koyayım.
Harbi mi?
Evet, kendini izletme, onun görüşünden çıkman lazım.
Ben de bana şaka yapıyor falan sandım. Amına koydum çocuğu. Bu ne kanka, bu adam tryhard oynuyor böyle. Ben de şey sandım amına koyayım. Şakalaşıyoruz sandım. Orospu çocuğu ya. Ha beni kurtarmaya gelme çünkü katil yanımda kanka. Oha! Kaçalım lan amına koyayım çocuğu. Tamam ben kaçıyorum, sen artık umurumda değilsin ya. Ha. Kanka ne oluyor?
Ananı sikeyim. Bak senin yüzünden oldu bu mesela.
Ne alaka? Çok mu baktı?
Herif level 3 oldu.
Çok mu baktı?
Aynen. Tuttuğunu sikiyor kanka şu an bak.
Ne oldu? Kanka bunun filmini izleyek mi?
<laughs>
<laughs> Gel la gel orospu. Aa, kanka Rus bak. Rus kız buldum kanka, bunu sikerim ben. Kanka ben bunu Şş, Batuhan.
Kanka katil önümdeymiş kanka.
Kanka Rus kızı.
Kan sikerim. Level 3 son anda bitti kanka. Ölüyordum.
Ben zaten savaşta Rusları destekliyorum.
Buraya geliyor. Kanka.
Abi geldi. Çekil çekil orospu çocuğu. Ya ben kırmızıyım diye mi geliyorsun?
Kanka ırkçılık yapıyor adam.
Kanka kurtar beni. Hadi lan kız, ben seni kurtardım amına koyayım şu an. Tamam tamam kız beni kurtaracak. Bu kız benim aşkım ya galiba. Ben bunu da ekleyeceğim, Rusça konuşacağım. Lan yardım etsene kız. Beni iyileştirsene. Gel. Gel beni iyileştireceğim. Aşkımsın sen benim ya.
Bak yanlış yapma şunu. İyileştirmeyi yanlış yapıyor ya. Seni yerim şimdi. Gel gel.
Ha bende katil.
Tamam sen neyse biz yapıyoruz bunu hemen yap. Bunu sikim hani ben de orospu çocuğu ben de.
Kanka beni kovalıyordu. <laughs> Size dönmüş demek ki.
Senin o yalanını sikerim ben bir dahakine. Düzgün oyna şu oyunu Batunay. Neyse aşkım için bir it yedik. Tamam jeneratör yapıyorum. Oyalayın kanka. Bak kanım akıyor ya. Sen benim kanımı... Aa, aşkım vurdu lan. Ya hey hey! Kanka şey yap, jeneratör yap, hemen yap ya.
Ben jeneratör yok.
Katil fena değil ha.
Kanka. Ya alsana sırtına işte adamı ya. Flash save atacaktım ya.
Sen salaksın.
Siktir git.
Kanka orada yanlış info verdiğin için böyle oldu ya.
Bendeydi adam arkamda.
Aynen aynen kanka. Dediğim gibi adam bana vurdu ya. Adam bende deyip adam sende olmaması, bana gelip vurması amına koyayım.
Anla gidiyor.
Seni sikeyim. Adam da full bana fokus attı ya, çıldıracağım ya. Çıkak mı lobiden?
Ha?
Şu tiplere baksana kanka.
Kanka bence çıkak. Ben çıktım hadi.
İyi çıktı. Orospu çocuğun tipe baksana şu birin. Şimdi tipe bak diyorum da benim tipe bak amına koyayım. Ha iyi iyi bu adam iyi. Lan ben o Rus kızı eklemeyi unuttum.
Ya Rus kızı olsan senin tipine bakar seni eklemez.
O zaman kanka bir değişiklik zamanı. Bu karakter ne kadar iğrenç bir karakter ya. Ne kadar tipsiz olabilir ki bir karakter amına koyayım. Neyse böyle asi duruyoruz amına koyayım. Kanka mal ettim ha kanka, dur şurada televizyon var. Sen buraya mı geleceksin? Alayım şunu.
Kanka neyim lan?
Sabahtan beri kasetlerini alıyorum adamın. Samara'nın oyunu bitti. Ne lan buraya nereden gidiliyor? Kafamı karıştırıyor Samara.
Orospusu. Dur dur. Ananı sikeceğim. Bekle bunu koyayım ben.
Işınlandı kanka.
Ya içinden çıktı kanka. Ah vallahi pardon pardon pardon. Bir daha yapmayacağım.
Kasetlerini çala çala sonra pardon amına koyayım.
Bir daha yapmayacağım. Orospu çocuğu yapmayacağım. Orospu çocuğu Samara. Kanka kaldırsan kaset var üzerimde. Beni... La öldürüyor. Ha tamam. Ha beni kaldırın. Evet iyileştir beni. Kanka bak böyle Gumball 83 bir konsol oyuncusu görsek hemen bozacağım ben. Bunun gibi isim olan adamları bozacağım hem konsolsa bile.
Kanka gidiyorsun abi.
Gel gel gel. Nasıl bir şey bu? Ananı götünü böyle sikerim. Gel gel. Birazcık daha gel. Ben bunu iyileştirmiyorum kanka. Şöyle vurayım sana. Gel gel iyileşeyim gel gel. Lan gel gel. Gel gel lan gel. Gel gel. Eğil eğil. Gel gel. Lan gel vallahi. Orospu çocuğu ölsen bakayım. Samara öldür bakayım. Şunu öldür Samara. Hissetti orospu çocuğu gene hissetti. Hile lan bu adam. Böyle bir şey var mı kanka?
Kırdım kanka.
Adamı kurtarıyorum ben. Kalk orospu çocuğu.
Bana ölüyor mu?
Oyala sen adamı iyileştiriyorum ben sana. Bütün jeneratörler yarıda şu an aslında kazanabiliriz. Hiçbir yarıda değil.
Ama fenasal mı ettim ben bunu?
Kaset alayım bari de ışını. Ben bu kaseti alınca ne oluyor? Hala benim yerimi biliyor, biliyor musun Baturay?
Kanka bir
Burada bir yerde ha. Beni görmüyor değil mi? Beni görüyor.
sol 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 sol. Hadi sağ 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 düz git. Oradan sol.
Beni görmüyor değil mi?
Orada değil.
Allah'ım. Kaçarsam var ya. Ananı sikeyim.
O nasıl içgüdülerim nasıl kanka? Bana geliyor büyük ihtimalle.
Evet, sana geliyor.
Kus kus. Ananın amına da kus sen. Her yerimize kustu çirkin karı ya. Kusa kusa bir hal etti bizi amına koyayım.